Evet, meraya geldik. Biraz kedi maması atıyoruz suya. Biraz da palet yem, küspe atıyoruz. Denizi yemliyoruz, bakıyoruz. Balık var mı? Varsa görünecekler. Merayı yemledik kedi mamalarıyla. Yemlere tepki veren balıkları at çekle böyle alıyoruz. Bir tane Mepps denemesi yapıyoruz. Bir tane de böyle ip takımı. Hangisine denk gelirse. Kaldır, kaldır, kamışa güven. Kaldır, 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 kaldır. Ay yavrum. Oğlum. Aha, benim oltaya vuruyor. Aldım. Aldım ama ufak bir şeye benziyor. Küçük de bir şey. Lup. Diğerinin yanına. La porsiyonluk. Evet, kısa günün kârı, bir saatlik avdı. Dört tane somon aldık. Allah bereket versin.